Selam dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Taksi Sim 2020 oyunuyla kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün Volkswagen SUV almaya karar verdim. Volkswagen'in SUV'unu alacağız. Biraz da SUV yapalım dedik. SUV'la şehir içerisinde bakalım VIP'leri alabilecek miyiz, alamayacak miyiz bilmiyorum ama almazlarsa, gelmezlerse ne yapalım artık? Karınları ağrısın diyelim arkadaşlar. Bu Dacia'mız, Dacia'yı almayacağız. Evet, arabamız bu arkadaşlar. Volkswagen. Volkswagen Tiguan mı? Neyi anlayamadım bu ama. Yani modelini tam çıkartamadım ne olduğunu. Şimdi satın al diyelim. Satın aldık arkadaşlar. Hemen jantları değiştirelim. Jantlar gider buna. Bu olsun. Şimdi başka ne yapalım? Plakayı değiştireceğiz zaten. Plaka değişmezse değişmezlerden arkadaşlar. Hemen buraya arabamatik yazıyoruz. Tamam diyoruz. Satın al. Plakamızı da satın aldık. Arabanın rengini değiştirsem mi bilemedim ama değiştirmeyeceğim ya. Bu şekil olsun bence. Taksi oldu belli olsun. Kariyere gelelim. Oynayın diyelim. Daha önce nereyle oynamıştık tam bilmiyorum ama New York, Los Angeles, Miami, Roma. New York'ta oynayalım arkadaşlar. Öğle saati olsun. Akşam saatleri pek zevkli olmuyor. Arabanın tasarımı gözükmüyor arkadaşlar. Onun için gündüz vakti daha hoş geliyor bana. Evet, arabamız bu arkadaşlar. Of of, yani araba yakıyor yine mübarek ya. Yerden de bayağı yüksekmiş bu araba ha. Değil mi? Süspansiyonlar bayağı havada. Arabanın içi nasıl? Arabanın içi standart. Ben bugün kendimi çok yukarıda hissettim bu oyunda. Niye öyle oldu? Allah Allah. Bir an şaşırdım ama diğer oyunlara alışmışım. Bayağıdır bunu oynamıyorum ya. Koltuğa oturunca bir an yukarıda gördüm kendimi. Evet, ilk müşterimiz de geldi maşallah. Gel bakalım dostum.
I need a taxi.
Gel gel gel, hadi gel. Tamam gel. İlla ayağa hizmet değil mi? İlla. Aman ayağa kadar gelmezsek olmaz. Kabul etmezsiniz.
How are you doing?
Eyvallah. Hadi bakalım.
Hurry up.
Acele et. Tamam ederiz. Ya şimdi acele ediyorum. Acele ettikten sonra da niye hızlı gidiyorsun diyorsunuz ya. Bugün hızlı gitmiyorum kardeşim. Bugün sakin sakin kullanacağım. Aman yeşile takılıyorduk ya. Ne yeşile? Kırmızıya takılıyorduk.
Kids and they're expensive.
Hı. Müşteri varış noktasını değiştirdi. Değiştirsin bakalım. Bugün günlük hayattaki gibi süreceğiz arkadaşlar. Günlük hayatta taksici olsak nasıl sürerdik? Ağır ağır aheste aheste sinyaller vererek, trafik kurallarına uyarak.
Know any shortcuts?
Ya kardeşim burası çift şerit mi ya? Deyip tepkiler gösterebilirdik. Çünkü sağda da yer var ya. Günlük hayatta olsaydı böyle kendi kendimize kızardık. Nereden? Buradan düz gidiyormuşuz. Hızlı gitsene be kardeşim. Niye duruyorsun ki? Senin yüzüne ben de takıldım ha. Allah'ım ya. Aha dokundurduk. Dokundurduk. Aman Allah'ım dokundurduk. O nasıl oldu? Pardon üstadım ya. Arabadan inilmiyor. İnilse bakarım ben de inilmiyor. İyi iyi, bir şey yok. Yok yok, arabada bir şey yok. Hadi iyisin. Hadi bakalım hızlı hızlı hızlı. Lan lan geri viteste kaldık. Pardon üstadım, pardon pardon pardon. Lan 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 araba gitmiyor. Niye gitmedi araba? Vallahi arkadakiler bana saydırdı şimdi. Lan kusura bakmayın ya. Çok ayıp oldu adamlara. Ama araba takıldı yani. Nasıl takılma öyle? Bu araba niye gitmiyor?
Are we lost?
Araba SUV olduğundan böyle kendimi yukarıda hissediyorum büyük ihtimal ya. Ama sakin gidelim. 3-5 kuruş para kazanacağız diye radara takılıp ceza yemeyelim. Zaten gerçek hayatta yedim 2-3 gün önce cezayı. Dur dur. İn bakalım üstadım hadi. Çabuk çabuk çabuk. Devam et.
Man, there are so many nice cars.
Adam benim arabadan iniyor. Öndeki arabaya nice car diyor. Sanki benim araba kötüydü be. Hazırlıklı ol dostum, şimdi sarı yanacak ha. Hazır mısın? Bu sefer uzun durdu. Daha yanmadı ya. Niye yanmadı? İşte gerçek hayattaki gibi uyarlarsak da böyle oluyor arkadaşlar. Bekliyoruz da bekliyoruz. Sabırsızlandım ben ya. Bu adamdan önce gitmem lazım. Yeşil yanar yanmaz. Yoksa o adamın gideceği falan yok. Baksana daha bekliyor da bekliyor. Bir de Mercedes almış ya.
Gençler, kaldırımdan gidiyorum mecburen. Ha, şurada bir ballı bir müşteri var. Lan lan lan. Motosikletli bir dursana. Ters köşe yaptım şu an, seni biliyorum adam. Ama bekle. Bekle, tamam, selektör yakmana gerek yok. Bekle, gidiyoruz. Aha, bayan binemedi arabama, takıldı. Kadına bak ya. Michael Jackson yürüyüşü mü yaptın? Ne yaptın sen?
Hi, how are you?
I am fine. Geri geri gitsem kırmızı ışık bana işlemez herhalde. Lan bu arabaya ne oluyor lan?
How much longer?
Çok para, çok para. Gücün yetmez, boş ver. Bari düz gidelim. Oradan gidemedik. Zaten düz gitmem gerekiyormuş. <laughs> Aha da yanlış yoldan böyle gidilir işte.
I like your car.
Ik ık ucu ucuna geçtim. Aha kırmızı yandı. Aha yeşil yandı tekrar, çok güzel. Teşekkür ederim hanımefendi. Umarım daha iyisi sizin olur. Müşteri varış noktasını değiştirmiş. Değiştirsin bakalım. Sinyal yakacağım derken arabayı kaza yaptırıyordum. Düz gideceksek bu adamı beklemenin hiç anlamı yok. Ulan burada kırmızı mı olur ya? Ha yanında yeşil, iyi. Lan motorluya bak, durmadı ha. Ben yeşilde geçtim ama. Hayret. Ben gidene kadar yeşil yanır. Gençler, onun için durmuyorum.
How much longer?
Çok para teyzeciğim, çok para. Fiyatını sorup durma. İn bakalım hadi sen de. Senin durağa da geldik. La adam ne yapıyorsun? Allah'ım ya Rabbim ya. Kadın ara sokaklara geldi ya. Al al arabayı oradan.
How much longer?
Da kadın ne kadar meraklıymışsın ya. Bu kadar da merak iyi değildir ha. Fazla meraklanma. Seni bir tepeleyeyim mi kadın? Neyse tepeleyeyim. Evime gelmişim zaten. Neyse evime geldim arkadaşlar. Eve kadar gelmişken artık mesaiyi bitirelim. Şuraya park edelim arabamızı.
Evet, böylece videomuzu bitiriyoruz arkadaşlar. Umarım videomu, oyunu beğenmişsinizdir. Bu tarz videoların seri halde gelmesi için like atıp yorum atmanız yeterli arkadaşlar. Ben de sizler için mümkün olduğunca böyle videolar çekmeye devam edeceğim. Bir sonraki videolarda görüşürüz inşallah arkadaşlar. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Selametle görüşürüz.